Yılmaz'ı mı bekliyordun?
Müjgan, sen mi haber gönderdin Yılmaz seni çağırıyor diye?
Ne çabuk geldin. Yılmaz deyince iki elin kanda olsa koşuyorsun değil mi?
Ne yapıyorsun sen? Ne bu şimdi, ne yapıyorsun?
Sen Yılmaz'dan hiç vazgeçmeyeceksin.
Bunu ben sana defalarca anlatmadım mı? İki çocuğumun üstüne yemin etmedim mi sana Yılmaz'la aramda bir şey yok diye? Verir misin şunu?
Yeter. Benim artık dayanacak gücüm kalmadı. Sen, sen Yılmaz'dan vazgeçmeyeceksin. O yüzden bu işi bu gece ben bitireceğim.
Müjgan sakin olur musun lütfen? İyi, iyi değilsin şu anda. Sakin ol. Ne yapacaksın? Beni mi vuracaksın? Ne yapacaksın? Müjgan beni vurursan seni hapse atarlar. Yakalarlar seni.
Hapse girmeyeceğim.
İnan hiç uzun sürmez. Yakalarlar seni.
Senin yüzünden hapse girmeyeceğim. Çık şuraya. Yürü. Yürü.
Ne yapıyorsun sen? Bu ne bu?
Ben bir şey yapmayacağım. Sen yapacaksın.
Ne yapacağım?
Kadının canına yetti derler. Evlatlarından ayrı kalmaya dayanamadı derler. Ne derlerse desinler şu saatten sonra artık hiçbir şey benim umurumda değil.
Müjgan sen niye bunu yapıyorsun kendine? Niye böyle yapıyorsun? Sana Yılmaz'la aramda bir şey yok diyorum.
Yalan söylüyorsun. Yılmaz'a Adnan senin oğlun diye mektup yazmışsın.
Kaçalım gidelim buralardan demişsin.
Adnan mı?
Adnan. Adnan'ı biliyorum Züleyha. Adnan'ın Yılmaz'ın oğlu olduğunu biliyorum. Biliyorum.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.